Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz yasal sorumluluk metninin tamamını okumadan videomuza geçmeyin. Bugün sizlerle birlikte DESA, Derim ve Lüks hisselerinin incelemesini yapacağız. DESA'dan başlayalım. Hissemizin grafiğini açalım öncelikle. Grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz? Eski bir direnç çizgisi, onu sildik. Yeni haline bakalım. Yeni haline baktığımız zaman aşağıda bir zemin noktası görüyoruz. 18,96'da. Bunun haricinde tamamen birkaç haftadan beri yatay düzlemde hissemiz devam ediyor. Ne zamandan beri? 8. aydan beri aynı seviyeler arasında hissemiz gidip gelmekte. 22.45 ile 18.96 arasında hissemiz yukarı aşağıya yol almakta. Şu anda bulunduğu konum hissemizin tam kanal ortasında diyebileceğimiz bir yerde. Son 3 gündür, daha doğrusu 2 gündür hissemiz düşmekte. Hissemizin daha da düşmesi bekleniliyor bu grafik yapısına göre. Peki hissemiz nereye kadar düşer? Düştüğü yerden tekrar geri döner mi? Ona bir bakalım. Daha önce ne yapmış? Dümdüz düşmüş, sonra hafif çıkar gibi yapmış, tekrar aşağı inmiş ve nihayetinde zirvesine çıkmış. Zirveden aşağıya tam düşer gibi yapmış, tekrar yukarı çıkmış. Aşağıya bu sefer full düşmüş, full yükselmiş, full düşmüş, sonra yataya bağlamış. Yani bunları niye söylüyorum? Hissemiz normal, rutin bir harekette bulunmuyor. Sonuçta 22.45 ile 18.96 arasında gidip gelse bile bu iki seviyenin arasında birçok hareketi ani bir şekilde yapabiliyor. Ani karar değişikliğine gidebiliyor. Aşağıya giderken yukarı, yukarı giderken aşağıya dönebiliyor. Ama nihayetinde şu andaki hissemizin yönü son gün yeşil yakmış olsa bile nihayetinde bir önceki günün zirvesinden aşağıda, dip noktası da bir önceki günün altında olduğu için aşağıya yönelim devam ediyor. Hissemiz normal şartlarda 19,96 seviyesine kesin yani gelme ihtimali yüksek görünüyor. Fakat 19.96'nın da altına inecek olursa aşağıda bizi bekleyen iki tane seviye var. O seviyeleri de söyleyelim.
Şimdi birinci seviyemiz neydi? 18.96 idi. Fakat 18.96'nın bir üzerinde hissemiz bir zemin daha oluşturmuş. O zeminde kaç? 19,33. Hissemiz 19,33 seviyesine gelirse ya da onu da kırıp 18.96'ya gelirse Desa Deri hissemizde bir alım fırsatı doğmuş olacak. Ama yarı yoldan yukarıya dönme ihtimali de var mı? Var. Yarı yoldan döneceği yer 19.95 veya 19.90 seviyesi olabilir diyelim. Desa Deri hakkında söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemizin adı Derim. Derim hissemizin grafiğini hemen açalım. Evet, Derim hissemizin grafiğini açtığımız zaman gördüğümüz şey nedir? Yine son zamanlarda, son birkaç hafta içerisinde bir yataya bağlama durumu söz konusu. Ses dalgası misali önce aşağıya sonra yukarıya. Yani şurayı bir deniz seviyesi farz edersek veya bunun altına inmiş bir de üstüne çıkmış, tekrar yukarıda kalmayı tercih etmiş, her neyse. Nihayetinde şu an hissemizin bulunduğu nokta sağlam bir zemin diyebiliriz. Bu sağlamlığı nereden geliyor? Bu sağlamlığı 10. ayın 10'unda, 11, 12'si, 13, 14'ünde ki zirve noktasına bu mavi çizgimiz değiyor. Onun haricinde de yine sağlamlık şuradan geliyor. 11. ayın 12'si, 13'ünde ve 21'inde değmiş olduğu noktaya bugün değmiş. Yani bizim hissemiz şu andaki 30,64 seviyesine daha önce birçok kere gelmiş, değmiş. Özellikle de son 2-3 hafta içerisinde birkaç kere değdiği halde altına düşememiş. Derimod hissemiz bu seviyenin altına düşer mi düşmez mi? İsterseniz bir bilançosuna soralım. Bilançosundan destek alıyor mu? Hangi yönde destek alıyor bir bakalım. Bilançomuz normalde yıllık bazda güzel yükselişlere sahip. Satışları saymaz isek net dönem karı yıllıkta artmış ve çeyreklik de yıllıkta artmış. Bundan dolayı bilançomuz bizi olumlu manada destekliyor, olumsuz manada değil. Eğer bilançomuz çok kötü olsaydı belki 30,64 seviyesini kırıp daha da aşağıya inebileceğini söyleyebilirdik ama şu etapta ben 30,64 seviyesini kırıp aşağıya gideceğini düşünmüyorum. Buradan tepip geriye doğru gideceğini düşünüyorum. Geriye ne kadar gider diye soracak olursanız 33,07 seviyesine kadar gidebilir. Onu da geçerse 35,56 seviyesine kadar kısa vadede gitme potansiyeline sahip diyebiliriz Derimod hissemizin. Evet, yani şu anda bulunduğu yer aslında bir alım fırsatı konumunda duruyor ama her zaman dediğimiz gibi düşmüşken almak yerine yükselirken almak daha garantili. Yani hisseye giriş yapabilmek için hissemizin normalde kaç seviyesi 31.56 seviyesini falan geçmesi beklenebilir. Hatta en garantilisi nedir? Bir önceki günün zirvesi olan, yani 31,84'ün üstüne çıktığı zaman hissemize giriş yapmak daha karlı, daha doğrusu daha garantili olabilir. Fakat işte bugün girenler o seviyeye kadar olan kısmı da kar olarak kullanmak istedikleri için hani bugünden girmeyi tercih edenler de olabiliyor. Bu tercih meselesi. Eğer buradan aşağıya ineceğini düşünmüyorsanız şimdi de giriş yapabilirsiniz. Bu kararlar tamamen sizin kararlarınız. Biz bu hissede var mıyız? Biz bu hissede şu anda yokuz. Ama olmayacağımız anlamına da gelmiyor diyelim. Bunu da kapattık. Bir sonraki hissemiz olan Lüks hissesine bir göz atalım. Öncelikle Lüks hissemizin grafiğini bir açalım. Lüks hissemizin sonunda da bir K varmış. Onu hemen ekleyelim buraya da. Ekledik ve grafiğimizi açıyoruz. Grafikten ne göreceğiz? Hemen küçültüyoruz. Küçülttüğümüz zaman gördüğümüz şey nedir? Zemine oturmuş, daha doğrusu durmuş burada. Durduktan sonra, duraklamadan sonra tekrar bir gelişme dönemine girmiş, yükselme dönemine. Buradan böyle küçük küçük zikzaklar yaparaktan yukarı doğru gidiyor. Bir çizik çizelim mi? Bir çizik çizsek bir faydası olur mu? Şimdilik şöyle bir yapalım. Çiziğimizi isterseniz şuradan alalım. Bunu da yukarıya doğru aynısını bir koyalım. Bir işimize yarayacak mı yukarıda? Yukarıda şimdilik bir işimize yaramıyor. Bundan dolayı şöyle bir hareket yapalım mı? Bu şekilde uzattık. Şimdilik bu şekilde kalsın. Yukarıdan ziyade bizim için alttaki nokta daha önemli. Hissemizin normalde yükselebileceği seviye 110,14 gibi gözükse de dediğimiz gibi bunu daha sonra değerlendireceğiz. Önemli olan zemin noktası. Zemine ne zaman değmiş? Dün değmiş. Bugün de geri tepmiş. Yukarı doğru yükselmiş. Önemli olan bu. Bu hisseyi dün incelemiş olsaydık durum biraz daha farklı olabilirdi. Çünkü hisseyi o yüzden yani hissede aslında alttaki destek noktası oluşmamış olacaktı ama şu anda bunu gayet iyi okuyabiliyoruz. Alttaki destek noktamız oluşmuş durumda. Bundan sonrası için hissemiz artık ne kadar yükselebilir bakacağız. Yatay düzlemde bakacak olursak en azından nereye geçmiş? 95.06. Şuradan bakalım. 94.70. Evet, bu hissemizin zirvesi 94.70'miş. Yani bu mumumuzun bu seviyeyi geçmiş mi? Geçmiş. Çünkü 95.50'ye ulaşmış. Kalın mumla günü kapattığından dolayı artık biraz daha yükselişe geçmiş diyebiliriz. Hissemizin daha da yükselmesini bekliyoruz. Fakat bu şekilde yeşil kırmızı yeşil kırmızı bile yaksa birkaç gün sonuçta şurada kırmızıda kalsa yine hissemiz yükselen bir çizgi üstünde ilerlediğinden dolayı nihayetinde az da olsa hacimsiz de olsa yükselmiş sayılacak. Neyse yani hissemiz kendi haline bıraktığınız zaman zaten yükselmeye devam ediyor ama bir yerde durmak isteyebilir. Bir yerde düzeltme yapmak isteyebilir. Orada takip ediyor olmanız gerekmekte. Sonuçta 93.10'un altına düştüğü takdirde de bu hisseden çıkılması gerekiyor diyelim. Hisse hakkında söyleyebileceğimiz şimdilik başka bir şey yok. Tekrar görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.